Mucize yaşamak için üç peygamber duası. Mucize yaşamak mı istiyorsun? O zaman bu üç peygamberin mucizevi dualarıyla Allah'tan isteyelim. Birincisi, Hazreti Yunus'un karanlık, fırtınalı gecede denizin ortasında koca bir balığın karnında tüm sebeplerin sessizleştiği, tüm insanlar yardım etmek istese bile edemeyeceği, sadece Allah'ın yardım edebileceği andaki duası. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İkincisi, Hazreti Eyüp'ün vücudunun ağır yaralarla sarıldığı, artık diliyle konuşamayacak haldeyken kurtların kalbine yetişeceği anda Allah'a olan duası. Rabbi inni meseniyet durru ve enterhamur rahimin. Üçüncüsü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm hayatı mucize olan o büyük zatın duası. Hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Amin, amin. Videoyu kaydet, tekrar tekrar izle ve ezberle. Sevdiklerine de göndermeyi unutma. Selam ve dua ile.